Sakin bir yapıya sahipsiniz. Daha aklı başında diyebileceğimiz, kendinizce hep idare eden, kilo aldığınız zaman daha çok göbekten mi alıyorsunuz? O zaman beni şimdi iyi dinleyin. Evet, balgami mizaç hakkında konuşacağız. Balgami mizacın elementi sudur. Su, mantıken yine her zamanki gibi yola çıkıyoruz. Suyu illa birisi karıştırması gerekir ki su harekete geçsin. Ama aynı zamanda su da serinletici bir özelliğe sahiptir. Peki balgami mizacı yani su elementini nasıl tanırız? Bu arkadaşlar da demeviler gibi daha iri yarı, daha cüsselidir. Genelde bunu da bir anekdot olarak belirtmek istiyorum. Demevi mizaçlar daha sıcak olduğu için genelde erkeklerde daha çok görülür. Balgami mizaçlarda daha çok bayanlarda görünür. Ama bu demek değil ki demevi bayan veya balgami erkek yoktur. Evet, balgamiler de demeviler gibi iri yarı, cüsseli demiştik. Kiloyu aldıkları zaman daha çok göbekten alırlar. Ağır hareket ettikleri için genelde yüz ifadeleri daha durağandır. Daha sakinleştirici bir özelliğe sahiptirler. Tenleri beyazdır, saçları yumuşaktır. Sarı ve kumral saçları olur genelde. Kafa yapıları da demevilere benzer ve daha yuvarlaktır. Demevilerin ve balgamilerin ıslaklıklarından dolayı daha iri ve daha cüsseli olurlar. Balgamilere hani bebek yüzlü deriz ya, tam da o tabir kullanılabilir. Uykuya bu arkadaşlar da çok önem verir. Aynı demeviler gibi. Bu da ıslaklıklarından dolayıdır. Çünkü kuru mizaçlar, yani sovda ve safra mizaç kuruluklarından dolayı uyuyamazlar. Yani sıvı zaten vücutta az olduğu için yani belirli bir zaman sonra bu arkadaşlar isteseler de istemeseler de uyanırlar. Ama ıslak mizaçtaki arkadaşlar yani bıraksanız sekiz on saat rahatlıkla uyuyabilirler. Şimdi karakter özelliklerine geçelim istiyorum. Balgamiler kibar ve narin bir yapıya sahiptirler. Bu arkadaşlar gerçekten de bu dört mizacın aslında en uyumlu mizaç diyebileceğimiz arkadaşlardır. Ailelerine de çok bağlıdırlar. Bu soğuk ve ıslaklıklarından dolayı biraz da ürkek olmalarından dolayıdır. Sıcak mizaçtaki arkadaşlar gözü karadır. Çünkü beyinleri çabuk çalışır, fazla sonunu düşünmeyen arkadaşlardır. Soğuk mizaçtaki arkadaşlar daha Çok düşündükleri için ve daha rahat, beyinleri daha soğuk oldukları için, daha güzel düşünebildikleri için, daha sakin, daha sakin düşünebildikleri için bu arkadaşlar daha ürkek, daha korkak diyebileceğimiz yapıdaki arkadaşlardır. Evet, en uyumlu mizaç demiştik balgami mizacı ama aynı zamanda en kırılgan mizaçtır ve kırıldığını da size hemen belli etmez. Yani bir safra ateş gibi hemen ortalığı yakarken bir demevi de hani balonu patlattığınız zaman birden patlarken balgami daha hani su durağandır. Onu harekete geçirmek lazımdır. Harekete geçirmediğiniz müddetçe balgaminin ağzından kolay kolay kırıldığını anlayamazsınız, alamazsınız. Makam ve mevkiye ulaştığı zaman balgami mizaç biraz yukarıdan bakma huyu vardır. Dinlemeyi severler. Yani bu da soğuk mizacın özelliğidir. Sıcak mizaçlar çok fazla dinlemezler veya dinleyemezler sıcaklıklarından dolayı. Çünkü kendi beyinleri zaten çalıştığı için, yani dinlerken dahi kendileri düşündükleri için yani çok fazla eğilimleri yoktur. Ama soğuk mizaçlar gerçekten de saatlerce dinleyebilen arkadaşlardır. Tek dikkat etmemiz gereken, balgamiler de aynı demeviler gibi laf taşır ama demeviler bunu bilinçsiz bir şekilde yaparken balgamiler bunu düşmanına da çok güzel planlı, projeli, sinsi bir şekilde plan yaparak bu lafları taşıyabilir. Evet, ıslaklıklarından dolayı balgamilerin hafızası kuvvetli değildir. Aynısı demeviler için de geçerlidir. Ama balgamilerin bir özelliği vardır. Soğuk oldukları için mükemmel hesap kitap işi yapabilirler. Çünkü beyinleri ferahtır, serindir. O yüzden odaklanmada da hiçbir problem yaşamazlar. Saatlerce hesap kitap işiyle uğraşabilirler. Balgamilerin aynı su gibi sakinleştirici özellikleri vardır. Bir de balgamiler hastalanmayı veya hasta olmayı seven bir mizaçtır. Zaten ıslak oldukları için yatmayı, uyumayı, biraz da rahatlarına da düşkün oldukları için yani ben hastayım, beni bugün rahat bırakın demeyi seven bir mizaçtır. Sıcak mizaçlar kendilerini hırpalamayı severler. Hasta da olsalar hırpalarlar. Soğuk mizaçlar daha durağan, daha sakin oldukları için hastalığı da severler. Gelelim hastalıklara. Soğuk mizaçlı hastalıkların tümü balgamilerde mevcuttur. Bunlar da şöyle kadın hastalıklarının tümü balgamilerde ne yazık ki mevcuttur. Artı romatizma, eklem ağrıları, mide ve bağırsaklar da balgamilerde çok çabuk hastalanabilir. Bunları da ileriki bölümlerde sağlık ve beslenme konusunda değineceğimiz konular olacak. Çünkü bunları da hepsini gerçekten de değiştirme ihtimalimiz, fırsatımız olacak. Çok basit yöntemlerle sizlere nasıl bu hastalıklardan korunabileceğimizi öğreteceğim. Son bir mizacımız kaldı.